Herkese merhaba. Bu video aşırı heyecanlı bir video olacak ve ben bunu hemen şu an başlatmak istedim. Şu an biletim alındı. Bugün ablamlarla konuştum. Ablam yarın doğum yapacağı için onlara bir sürpriz yapmak istedim. Bu videoyu da burada başlatıyorum şu anda. Çünkü bir iki saniye önce falan biletim kesinleşti. Bu gece saat 1'e doğru biletim var. Sabiha Gökçen'e gideceğim. Sabah 6 gibi de inmiş olacağım. Emre abiyle konuştuk. Bunların hepsini videodan izleyeceksiniz. Annem, ablam ve babam. Sadece 2 gün kalabileceğim. Çünkü cuma günü işe gitmem gerekiyor. Zaten cuma günü işe gitmeseydim daha uzun kalırdım. Daha uzun dediğimde bir gün daha kalırdım. Çünkü cumartesi yine işe gitmek zorundayım. Ama olsun, 2 gün bile olsa o hani yanlarında olmak çok güzel bir şey. Ablamlarla konuştum. Yarın doğum olacağını öğrendim. Ve zaten onlarla konuşurken arkadan böyleyim. Hani bilet araştırıyorum. Acaba bilet bulabilir miyim falan diye. Sonra Pegasus'tan buldum. Onun dışında şimdi hemen odamı toplamam gerekiyor. Odayı toplayacağım. Eşyalarımı toplayacağım. Zaten el bagajım var sadece. Ben hemen odamı, masamı, kahvaltılıkları toplamam gerekiyor. Geri geldim. İleride İlaycığım, bu videoyu izlediğin zaman şunu hatırlatırım. Teyzen senin için Almanya'dan 2 günlüğüne Türkiye'ye geldi. Bunları sakın unutma. Çalışmaya başladığın zaman da bu bilet paralarını senden geri alacağım. Bunu da bu videoya koyuyorum. <laughs> Haberin olsun. Şunun tatlılığına bakın. İlay'ın montu. Şey derim gidince. Aa, fiyatını sökmeyi unutmuşum ya. Çok tatlı bir mont. Bu arada bunu Primark'tan aldım. Çok ucuz. Gayet de güzel bir mont yani. Zaten sürekli Primark'ın elçisi gibi reklamını yapıyorum. Primark, Primark ama güzel ve ucuz yani. İstediğiniz her şeyi bulabilirsiniz orada. Şunlara bakın. Küçük atçıklar. İlay'a bir tane şey aldım. Kot elbise. Onu da koyalım. Kot pantolonu. Şöyle bak, kafam kadar. Bu arada şu şeylerini çıkartayım. Ben askı koymayıp bunları koyarmışım ama bıçakları. Neyse bu kadar yeter. Magnetlerimi falan koymayacağım. Onlar yani ne olur ne olmaz. Şimdi almazlar falan, asla çöpe atmak istemem orada.
Bavulum hazır. Tabii ki de Türkiye'de sünger olmadığı için ben ablama ve anneme sünger götürüyorum. Çünkü sünger çok önemli. Yani bulamazlar, edemezler, bir anda bir kargaşa çıkar, süngersiz kalırlar. Maazallah yani. Ah, hazırız. Masamı toplamam gerekiyor. Masamı topladıktan sonra artık yavaştan yola çıkacağım. Çünkü önce teyzeme uğramam gerekiyor. Teyzemle konuştum. Teyzeme uğrayacağım. Yolumun üstü olduğu için önce oraya, sonra da Köln'e. Tren istasyonuna geldim şimdi. Yani bir tane tren vardı. Onu böyle 2 dakikayla falan kaçırdım. O yüzden bir yarım saat Wuppertal trenini beklemem gerekiyor. Şimdi onu bekleyeceğim. Ona bineceğim. Sonra hop Wuppertal'a. Allah'tan böyle kapalı alanlar yapıyorlar da soğukta beklemek zorunda kalmıyorum. Çünkü dışarısı bayağı soğuk. Ben de Türkiye'de hava çok soğuk değildir diye gri montumu giydim, üniformamı yani. Ondan dolayı burası çok iyi oldu. Şu an sıcakta bekliyorum. Bir de tabii ki de bedava internet var. Bedava internet olduğu için o yarım saat çok anlamam yani, çabuk geçer. Resmen buraya ayrı bir havalimanı yapmışlar. Giriş ayrı bir yer, burası ayrı bir yer. Köln'deki havalimanındayım şu an. Ve gerçekten bayağı büyük. Yürü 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 ayrı bir havalimanına daha gelmiş gibiyim yani şu an.
Havalimanına geldim. Şimdi kapının açılmasını bekliyorum. Sıraya girmek yerine dedim oturayım yani, niye sıra bekleyeyim ki? Bir maske takan benim. Çünkü yani ne olur ne olmaz. Olur da bir korona falan olur. Riske atmak istemiyorum. Artık gidelim. Sıkıldım ya. Koronadan korunmak için maske takıyorum ama maskeyi ben 2 haftadır falan kullanıyorum yani. Geldim. Yalnız pasaport kontrolünden sonra böyle bir yer var. Orada dedim hani pasaportumu çantama koyayım. Neyse çantama koyduktan sonra bir yazı dikkatimi çekti ve şey yazıyordu. Lütfen burada beklemeyin. Of, bu şeyden de yalnız çıkışı bulamıyorum şu an. Çıkış nerede? İlk defa çünkü Sabiha'ya dış hatlardan geldim. O yüzden bilmiyorum şu an nereden çıkılacağım. Neyse şöyle bir tur atalım. Saat şu an sabahın 6'sı. O yüzden tipim için özür diliyorum hepinizden. Ama max elimizden gelen budur yani. Bu saatte yapacak bir şey yok. Makyaj yapacak halim yoktu yani sonuçta. Günaydın. Hastaneye geldik. Ablamı hazırlayacaklar. Şimdi birazdan doğuma alacaklar. Biz de odayı süslemek için birazdan içeri gireceğiz. Bakalım İlay'ımıza kavuşmamıza çok az kaldı.
İlay'ımız doğdu. Biz de şu an hepimiz, tüm ekip ablamı bekliyoruz. Şu kapıdan gelmesini. İlay'ı gördük ama çok fazla sardıkları için çok net göremedik. Şimdi işte üstünü değiştirip tekrar getirecekler odamıza. Günaydın. 2 gündür çok fazla video çekemedim. Çünkü hastanede koşuşturma falan oldu tabii ki de. O yüzden bir fırsat bulamadım. Zaten 2 gündür de doğru düzgün uyuyamadık zaten. Suratımdan da belli. Akşama uçağım var. Dönüyorum. Uçaktan indim. Tekrar Ufuk abiyle buluşacağım. Yalnız bu video resmen gidiş videonun devamı gibi aslında. Çok da bir farkı yok yani. Çıktım, teyzemlere gidiyorum. Günaydın. Şu an Wuppertal'dayım. Ve Noel pazarı kurulmuş. Dün teyzeme gelmiştim. Onunla kaldım. Bu sabah da çıktım işe gidebilmek için. Erkenden yola çıktım. Tren saatime de daha olduğu için dedim ki Noel pazarını dolaşayım birazcık. Münster'de de haftaya pazartesi günü kurulacak. Ona da çok gitmek istiyorum zaten. Bu şekilde. Burası benim iş yerim. Şimdi işten çıktım. Şöyle bir yerde, yani hiçbir ışık, sadece trafik ışıkları var. Onun dışında bir de buranın aydınlattığı kadar yani. Başka hiçbir şekilde ışık yok. Burası zaten böyle dümdüz ağaçlık bir yer ilerisi. Şu an otobüs bekliyorum. <clears throat> Bu arada havalimanından dün indim. Direkt teyzemlere gittim. Saat zaten 2 falandı. O yüzden hani çok fazla da video çekemedim. Sonra sabah kalkar kalkmaz direkt yola çıktım zaten. Çünkü akşam 5'te işe yetişmem gerekiyordu. Bu arada bu saatlerde falan yani video çekmek çok zor. Çünkü kapkaranlık. Hiçbir şey gözükmüyor.
O yüzden biraz sıkıntılı. Bu arada gerçekten şaka değil yani. Böyle kar gibi bir şeyler atıştırıyor. Çünkü şu an baktım hissedilen -4 <laughs> hissedilen -4. Ya şu an kapkaranlık şeyin içinde böyle kendi kendime gülüyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Evet, gerçekten şu an bir şeyler yağdığına emin oldum yani. Böyle karla karışık yağmur gibi bir şey. Hissedilen -4 ama benim hissettiğim -44 falan yani. Şu an elim dondu çünkü. Otobüsten indim, yurda doğru yürüyorum. Ve millet artık evlerinin önünü böyle süslemeye başlamış. Çok tatlı. Gerçekten çok soğuk ve biraz önce yanımdan bir araba geçti ve ışığından bayağı sulu kar yağıyor yani. Ben otobüs beklerken böyle atıştırıyor gibi gelmişti bana ama bayağı yağıyormuş. Bu arada her video şeyden bahsediyorum. İşte yurdumla alakalı video çekeceğim falan. Bir türlü çekemedim. Böyle vaadini yapamayan belediye başkanı gibi hissediyorum kendimi. Yok işte yurtla alakalı, yok işte <laughs> evraklarla alakalı falan sürekli bahsediyordum. Yine karanlığa doğru gittiğim için ışık gitti işte. Şöyle döneyim bari. Ama bir iki video sonra o kesin gelecek. Çünkü önemli yani, hangi yurtta kalıyorum, ne kadar ödüyorum, nasıl buldum. Bu videoyu burada artık bitiriyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.